Lidl'dan geldim. Şimdi size bunları çekeyim. Aldım. 3 tane kalmış. Üçünü de aldım. Şöyle ışıkta şey. Bunlar avize. Çocukların yatak odasına aldım bunları. 2 tane bir. Zaten başka da seçenek yoktu. Bunu da bizim yatak odasına aldım. Böyle yuvarlak. Bu biraz daha büyük. Bunlar güzel. Bulgaristan'daki eve almıştım. Ben çocukların yatak odalarına aynılarından. Şöyle bir şeydi. Onlarınkiler de kareli bir şeylerdi. Bu tipte. Aynısı değil ama bu tip. Öyle ayarlanabilir ışıklı. Ve Bulgaristan'da bunlar tanesi bana 70 sterline falan gelmişti. Burada 3 tanesini 60 sterlin verdim. Burada tanesi 20 sterlin. Bulgaristan'da her şey çok pahalı. Burada daha ucuz. Hatta önceden böyle önüme çıksaydı büyük ihtimal buradan alırdım. Bunları eşim bir ara montesini eder. Işıklandırmasını da çok güzel yapıyor. Aydınlatması güzel. Zaten o yüzden aldım. Bulgaristan'daki evden bildiğimiz için. Gayet yeterli güzel ışıklandırma yapıyor. Bir de benim burada çocukların odasında yoktu. Öyle güzel yoktu. Bu da bizim yatak odasındakinde eskiydi. O dönem Covid dönemindeydi. Değiştirememiştik onu. Şimdi aklıma gelmişken dedim alayım, değiştirelim. Burada da çiçeklerim açtı. Böyle. Hatta o kadar açtılar ki artık dalı bile tutamıyor. Hepsi aşağı doğru, bunları da bir iple bağlayacağım böyle yukarı. Mis gibi de kokuyorlar. Mutfağa girince daha kokusu bütün mutfağı sardı. Aldıklarımı da şöyle bir tane. Bundan zaten önceden de vardı bende. Çok memnundum. Bir tane daha aldım. El tavası. Lakrids aldım çocuklara. Şey aldım. Böyle. Marul. Konserve domatesler aldım. Çocuklar ben evde yokken bunu pişirip kendilerine yemek için bırak falan yapıyorlar. O yüzden aldım. Taze soğan. Şöyle yeşil fıstıklı dondurma aldım. Antep fıstıklı. Bunu ilk defa deneyeceğiz. Bir tane de böyle kornet aldım.
Sonra 12'li yumurta aldım. 15'liye baktım, 15'li kalmamış. Lidl artık kapatacaktı. Son dakikada yetiştim. Son bir 40 dakikada. O yüzden de fazla vaktim yoktu. Çekecektim size ama dediler ki acele olmamız gerektiğini söylediler. 4'ten önce kasada olmamız gerektiğini söylediler. O yüzden de oyalanamadım Lidl'da. Şöyle tavuklu sosis aldım. Epeydir almamıştım. Şey aklıma geldi, belki poğaça bir şey yaparım diye. Poğaça yapınca benim çocuklar bu içine sosisle cheese'le daha çok seviyorlar, kaşarla. O yüzden de aklıma geldi, dedim yaparsam alırım. Yapmasam da zaten yine her şekilde yerler. Armut aldım. Bunlardan almıştı eşim geçen gün. Domates soslu böyle konserve balık. Beğendiler. 4 tane daha aldım onlardan. Al demişti. 4 tane daha aldım. Bisküvi falan. Süt aldım. Sonra bunlara ne diyorlar tam ismini bilmiyorum ama asparagus burada. Acaba bundan aldım. Ben seviyorum bunu. 2 paket aldım bundan. Haşlayıp da limonla zeytinyağıyla 2 paket bundan aldım. Kuşburnu mu acaba bunun Türkçesi? Meksiko'da üretilmiş. Asparagus. Bilmiyorum. Belki kuşburnudur. Bilmiyorum ne olduğunu. Bir de sıcak çikolata aldım çocuklara. Bu kez Galaxy'ninkini aldım. Bitmişti evdeki. Böyle roka. Bunlar ufak rokalardan. Çocuklara okula falan yanına götürsünler diye. Dilim salam aldım yine böyle. Tost falan yapıyorlar. Ve kaju fıstığı aldım. Böyle kaju kavrulmuş. Ekmeğim var burada. Bu da tavuk eti. Kasaba gitmem gerekiyor. Çünkü Lidl'dan sadece tavuk eti alıyorum. Farklı etler almıyorum oradan. Kasapta daha iyi oluyor dana eti falan. Bu da balsamik vinega. Bir tane aldım, bunu ilk defa deneyeceğim. Başka marketlerden aldığım vardı, Lidl'dan aldığım yoktu ama iyi herhalde bu da. Mandalina. Şöyle biraz soğan aldım. Bu İndiyanlar, İndiyan pembe soğan diyor. Bunu İndiyanlar çok kullanıyor. Tadı da güzel. Salatalara da güzel oluyor bu soğan. Limon aldım. Avokado aldım.
Muz aldım. İki tane patlıcan aldım. Bunu da fırında yoğurtlu yaparım ama yoğurt demişken yoğurt alamadım. Çünkü yoğurt kalmamış Lidl'da. Yoğurdum bitti. Bu da kalamata. Bu zeytin çok güzel. Bunu çok seviyorum. Şöyle salamurasında. Greek. Yunan zeytini, kalamata. Yine böyle tuzsuz kuru yemiş aldım karışık. Kavrulmuş değil, çiğden. Sonra oğlanlara pizza alıverdim. Bir paket un aldım. Evde biraz şeyim vardı. Lahmacunluk iç harcım vardı ama unum az kalmıştı. Aklıma gelmişken aldım. Muz var burada. Yine iş yeri için bir tane de ufak süt aldım. Benim sıram bu hafta. Bir de böyle. Bunu ilk yeni getirmişler herhalde. Bu büyük ihtimal soya ve şeyden yapık. Neydi bu? Nohut. Nohuttan yapık, proteini yüksek diyor. Bunu kendime diye aldım. Zaten benden başka kimse yemez de. Öyle güzel göründü. Gluten free, high fiber, high protein. Öyle ne zaman spagetti falan canım çektiğinde makarna, en azından böyle bir şey yerim. Suçluluk hissetmem. Muzumu koyayım. Bunu da çıkardım. Hamur yapacağım. Buna hamur açacağım. Bir tane muz kalmış. Meyve çok hızlı tükeniyor. Bunu da koyayım. Bu aldıklarım hepsi, bunlar da dahil. 3 tane gördüğünüz gibi. 135 sterlin tuttu. Öyle. Şimdi ben bu aldıklarımı hemen bir yerleştireyim. Sonra yürüyüş yapacağız oğlumla. Yürüyüşten önce belki Türk kahvesi içerim veya sonra içerim. Duruma göre bakarım artık. Sonra tekrar görüşürüz. Döndük dolaştık, yine geldik evin yanına. Hava da kararmak üzere. Daha uzağa gidecektik aslında ama sonra vazgeçtik. Epey bir yorulduk. O yüzden dedik dönelim buradan. Çünkü oraya öte gidince sonra iyice hava kararacak.
Dedik gitmeyelim. Başka bir gün daha erken çıkarız. Bir de biraz soğuk. Daha erken çıkarız. Öyle. O zaman gideriz, daha uzun yürürüz. Şimdi eve gidince bakacağız. Önce bir Türk kahvesi içeceğim. Gittiğimiz yerde Costa olacaktı. Demiştik oradan kahvemizi alırız, devam ederiz yürümeye. Fakat orası da epey bir uzak dedik, boş ver gitmeyelim. Tekrar geldik, bizim evin yanındayız. Herkes yürüyor, köpeğini gezdiriyor, kimisi koşusunu yapıyor. Çok sakin. Ufak oğlum çıkmak istemedi. O pazartesi, cuma okula gittiği için cumartesi, pazar pek çıkmak istemiyor. Dinlenmek istiyorum diyor. Bir de ev ödevleri var. Dersleri var. Hazırlık sınavı vardı geçen hafta. Onu geçti. Sonuçları bakalım bu hafta büyük ihtimal belli olur. Şimdi biraz öyle sınavları da var. İşte bizim ev. Geçelim mi yolu?
Evet, düz.
Biraz daha düz mü? Kuşlara bak. Sürü halinde uçuyorlar. Yılbaşından bu ışık kaldı. Komşu daha çekmedi. Böyle bıraktı. O da buraya kapı yaptırıyor. İşte bakın herkesin öyle. Yeşillik bırakmak zorundasın ve kapını öyle yaptırmak zorundasın. Bu evi yeni yaptılar. Kimseye izin vermiyor belediye avlu germesine. Şu karşıda, şunlar da hep öyle. Yeşil tutacaksın. Sonra da işin yoksa kes dur bunları. Bunları çok yıllar önce ekmişler herhalde. Aşırı büyükler. Biri ateş yaktı sanki. Öyle bir koku geldi, duydun mu? Ha, bu da çekmemiş daha yılbaşı süslerini. Onun da var. Bu evi de 3 yıl önce falan yaptılar. 2 yıl. O kadar oluyor. Bu kadar izin verdiler ona da avlu yapmasına. Diğerlerine öyle yeşillik. Şöyle bu evde güzel.
Savcı galiba o. Öyle duydum, komşu bana öyle söylemişti. Savcıymış. Bizim burada pek Türk yok. Komşularımız falan hep İngiliz, yabancı. Bir tane sadece Türk komşularımız var aşağıda. Onlar sadece Türk. Benim bildiğim. Havalar ısınınca daha iyi olacak. Her akşam çıkarız yürümeye.
Oh.
Eve geldik. Kendime Türk kahvesi yaptım. Hemen bir Türk kahvesi yaptım. Şekersiz. Eşime de Nescafe. Bu da Costa'nın, zaten Costa'ya gitmiş kadar oldu. Süt alayım. Süt tozu kullanmıyoruz. Biz Nescafe'leri sütle yapıyoruz. Su ısınsın. Biz kahvelerimizi içelim. Sonra da ben yemeği yapmaya başlayacağım. Akşam yemeğini bakalım. Ne yaparız. Sonra tekrar görüşürüz. Kahvemi içtim. Akşam yemeğine başladım şimdi. Tavuk etlerimi böyle hazır ettim. Şimdi bir suyunu çeksin. Kavrulmaya başlasın. Bu da aslında ufak olduğunu ama anlayamadım. Olsun, bir şey değil. Artık bunda olacak. Böyle bir soteleyeyim bunu. Sonra buraya bir tane soğan hazırladım. Birkaç diş sarımsak. Baharatlarımı da hazırlayacağım şimdi. Biraz kırmızı toz biber ilave ederim. Sonra bizim bu yine karışık baharattan ilave ederim. Biraz da toz sarımsak biraz ilave ederim. Tozdan da olsun. Bir de kuru maydanoz hazırlayayım. Tavuğum pişti.
Böyle. İçine baharatlarımı koydum. Size gösterdiğim baharatlarımı koydum. Bir de az bir krema koydum. Da bir saniye. Şöyle aldım. Işığı açayım, böyle ışık daha iyi olsun. Az bir şey krema koydum. Burada da pilavım var. Pilavım hala pişiyor. Onun altını hafife açtım. Bir 15-20 dakikada dinlendiririm ama tavuğum hazır. Dediğim gibi akşamdan bulgur pilavım da var zaten. Bu da böyle şimdi dursun, biraz kıvamını alsın. Altını kapattım çünkü kremayı koyduğum için dedim daha fazla sıkmasın kendini. Pilavı da bir 25 dakika daha bekleyelim. Sonra da yeriz. Yemekten sonra da taze kaymak aldım. Tereyağı yapacağız. Yemeğimizi bir yiyelim. Onu koyarım. Tereyağı yapalım. Tereyağı az kaldı ama almadım. Da, taze kaymak aldığım için dedim kendim yaparım. O yüzden de tereyağı almadım. Yemeğimi yedim. Şimdi bu robotumu çıkardım buraya. Ve tereyağı yapalım. Böyle double cream almıştım. Böyle. Boşaltıyoruz. 300 gram tanesi. 2 tane aldım. Aslında bir tane daha alsam iyi olacakmış ama anlayamadım. Öyle de öyle yapıyorum. 300, 300, 600 gram yapıyor. Şimdi bir saniye indirdim. Öyle şimdi bu bunu çırpacak. Salalım şimdi. Başka da hiç buna dokunmanıza gerek yok. Şimdi bakın nasıl sıktı kendini. Pasta kreması gibi oldu. Tereyağı kokusu gelmeye başladı zaten. Öyle. Bakın.
İyice sıktı. Artık. Şimdi biraz sonra su salmaya başlayacak ve tereyağını artık bırakacak. Aslında bir paket daha alsaymışım tam olacaktı. Neyse, haftaya yine yaparım. Bakın. Bir saniye. Ver. Böyle bir kenardan ortaya verelim ki mikser alabilsin. Az olduğu için kenarlarda kaldı. Şimdi işte tereyağı. Ben bunu direkt suyun altına. Ben bunu bir temizleyeyim. Güzelce bir yıkayayım. Sonra tekrar açarım. İşte bakın, sütünü bıraktı. Böyle. Bu da tereyağı. Bir araya böyle topladım. İngiltere'de bulabileceğiniz en temiz tereyağı. <laughs> Bakın, sütünü ayırdı. Şimdi bir temiz kaba alayım bunu. Sonra yine çekerim. Tereyağımız hazır. Bakın. Güzelce yıkadım. En önemlisi içinde süt kalmaması gerekiyor. Güzelce yıkamanız gerekiyor. Şöyle güzelce yıkadım. Top haline getirdim. 600 gram kaymak kullanmıştım. 600 gramdan 260 gram tereyağı ürettim. Elde ettim. En temiz içerikli tereyağı. En azından içinde ne olduğunu biliyorsunuz. Taze kaymaktan. Öyle.
Tereyağı yapmışken eşim dedi ekmek kızartalım. De deneyelim dedi tereyağını. Nasıl olacak? Götüreyim yesin. Üzerine balla reçel de konulabilir. Nasıl seviyorsanız. Kokusu da çok güzel. Mis gibi taze tereyağına kokuyor. Bugün de size kapanışı böyle yapayım. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve beğeni vermeyi unutmayın. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.